Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, TOGG'dan sonra online siparişe artık Tesla'nın da geldiğini görüyoruz ve gerçekten Tesla'da iddialı bir rakamla karşımıza çıkıyor. E, çünkü online satışların artması arkadaşlar otomobillere en azından sahip olma açısından daha fazla bir avantaj sağlayacak. Şimdi Tesla'nın online siparişinden bahsetmeden önce arkadaşlar, Tesla e, Almanya'da üretildiği için arkadaşlar e, Çin'den gelen gümrük vergisine tabi olmadığı için rekabetçi bir fiyatla gelecek. Bu bir gerçek. üç farklı e, Y'nin üç farklı e, farklı versiyonuyla satışa sunuluyor arkadaşlar. Bunların menzilleri dört yüz otuz kilometre, beş yüz otuz kilometre ve beş yüz on dört kilometre olarak karşımıza çıkıyor. Ee, en ucuz e, Model Y Tesla arkadaşlar bir milyon beş yüz yetmiş bin civarında bir rakam olarak e, fiyatlanacak ve en pahalısı da bir milyon yedi yüz doksan bin T L gibi bir rakam var. Ayrıca arkadaşlar aracın İstanbul, Edirne, Bolu ve Ankara'da bulunan otuz tane şarj istasyonunda bir K V'lık şarj ücreti Tesla sahiplerine altı nokta dokuz T L ve yedi nokta yedi T L arasında değişirken diğer otomobil, elektrikli otomobillerde sekiz nokta altı T L'den fiyatlandırılacak. Bunu öncelikle belirtelim. E, tabii ki bunun gelmesi online satışta arkadaşlar kesinlikle bir rekabet algısı yaratıyor. Online satışların artarak devam etmesi sıfır otomobillere sahip olma konusunda gerçekten çok ciddi bir adım olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Umarım tüm otomobillerin satışları online olur, teslimatlar ve servisler sadece bayi ayağında olur. Şimdi arkadaşlar online olarak sadece on bin T L'ye arkadaşlar aracı kaporayla alıp ayırtabiliyorsunuz. Bunun için tesla nokta com nokta tr sitesine girdikten sonra arkadaşlar zaten direkt ana sayfada karşınıza Model Y çıkıyor. Orada Model Y'nin hemen yanında sipariş et butonuna tıklıyorsunuz sevgili dostlar. Sipariş et butonuna tıkladıktan sonra arabanın sağ tarafta özelliklerinin çıktığını, modele bazı özelliklerin çıktığını görüyoruz. Motor seçenekleriyle beraber siz burada hangi motor seçeneğini alacaksanız arkadaşlar o motor seçeneğini seçip işleminizi devam ettiriyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, der ki buradaki fiyatlar güncel fiyatlar değildir. Değişkenlik gösterebilir diyor. Tahmini teslimat tarihi de Ekim ile Aralık ayını söylüyor ama e, Tesla Mayıs ayından itibaren o da teslimatlara başlanacağını e, söylüyor arkadaşlar. Bunu da buradan hatırlatalım. Yani sadece on bin T L Tesla'yı ister kredi kartıyla, ister bireysel, ister şirket adına e, alabiliyorsunuz. Geri kalan ödemeleri de teslimatta yapılacağını hatırlatalım.
Umarım online ödemelerin, online araç alımlarının artması dileğiyle Tesla'dan da ikinci hamle geldi diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.